Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay. Yürürüz seninle durmadan, kendin ol sen, benimle kal. Olanlar oldu, geri sarma, düşünüp çok kendini yorma. Zaman akar, döner dünya, yolculuğun tek başına. Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz, sorular zarar, kendin ol yeter. Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz, sorular zarar, kendin ol yeter.
Kızım. Denizciğim hadi uyanma vakti. Allah Allah. Nereye gider bu kız sabahın bu saatinde? Hadi kızım. Hadi aç şu telefonunu.
Hayır yani bir türlü aklım almıyor. Ya Meryem bu gerçeği benden niye gizledi? Niye yıllar önce benim kocam öldü dedi?
Bahricim, tek başına çocuk yetiştirdi. Kim bilir neler geldi başına. Böyle yaptıysa mutlaka bir bildiği vardır.
Tamam anladım anladım da bu saklanacak bir konu değil ki ya. Sakladın da ne oldu? İşte bütün işler sarpa sardı şimdi.
Avukattan neler öğrendiniz?
Yok bir şey öğrenemedik. Deniz'e babasından <laughs> yani Kemal Bey'den miras kaldığını tekrarlayıp durdu.
Deniz de allak bullak olmuştur çocuk.
Tabii canım o da perişan. Ben bugün Meryem'e uğrayayım. Benim bu işin iç yüzünü mutlaka öğrenmem lazım.
Aman Bahri, bu aralar gitme. Yani İkbal Hanım'ın kulağına gider de yine başımız ağrımasın.
Ne o? Kafa kafaya vermiş fısır fısır ne konuşuyorsunuz?
Niye fısır fısır konuşalım? Kendi mutfağımızda konuşamayacak mıyız?
Ne bileyim. Mutfak sohbetleri arttı sanki bu ara.
Allah Allah, niye saçmalıyorsun İkbal ya? Buluttan nem kapmaya başladın. Neyse benim zaten gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Anlatın bakalım Hacer Hanım. Neler oluyor?
İyi günler. Mert ben. Sizinle daha önce de konuşmuştuk kahvaltı salonunun kirası için. Ee, fiyatta bir değişiklik yok öyle değil mi? Ah, güzel. Ee, acaba bizim için bir gün daha bekletebilir misiniz? Yarın babam gelecek de birlikte mekana bakmaya geleceğiz. Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Oldu. İyi günler. Teşekkürler.
Günaydın.
<laughs> Günaydın, hoş geldin.
Bugün keyfin yerinde bakıyorum.
Galiba öyle. O elindeki ne?
E, Celal amcaya zeytinli ekmek aldım. O sever ya. E, geliyor sever de değil mi?
Sevmek de laf mı? Bayılır. Sağ ol Pelin.
Bir şey değil.
İçeri geçmez misin?
Olur.
Evet. Sizi dinliyorum. Ne konuşuyordunuz?
Ne konuşacağız canım? Öyle havadan sudan işte.
Ya, eminim öyledir. Hadi itiraf edin. Kocama beni şikayet ediyordunuz değil mi?
Hiç öyle şey yapar mıyım ben?
Hiç şaşırmam. Bu aralar sizden beklemediğim o kadar çok şey yaptınız ki. Bankaya gidiyorum diye yalan söylemeler. Gizli gizli o kadınla görüşmeler.
İkbal Hanım, hastanenin kapısında karşılaştık. Ben e, Bahriye'ye giderken...
Bakın, sizi son kez uyarıyorum. Eğer o kadınla işbirliği yapıp yuvamı dağıtmaya kalkarsanız size dünyayı dar ederim.
Aşk olsun. Ben hiç öyle şey yapar mıyım?
Bir daha benden habersiz o kadınla görüşülmeyecek. O kadar.
Ne oldu Hacer teyze? Niye bağırıyor anne?
Önemli değil canım. Dünkü yemeği beğenmemişti.
Allah Allah. O yüzden bu kadar yüksek sesle konuşuyordu.
E, biraz sinirleri bozuk ya, alttan alalım.
İyi öyle olsun. Ben okula gidiyorum.
E, Özgürcüğüm kahvaltı etmeden olur mu? E, bir börek daha al.
Yok Hacer teyze, zaten geç kaldım.
Ay sersem gibiyim ya. Babam evde mi?
Bütün gece kıpırdamadan oturdu.
Nasıl yani?
Allah'ım. Sen adamımın aklını koru. Ne olur artık kötü bir şey olmasın.
Yani daha kötü ne olabilir ki ya? Bir şeyler yemesi lazım.
Ay, doğru söylüyorsun Lamia. Bir çorba yapalım da sıcacık içsin.
Yok ya, bir daha aramayayım. Kaç defa aradım. Nasıl olsa bir yolunu bulup arar beni.
Çok geç kaldım ya.
Oğlum manyak mısın? Bu ne kılık? Baban seni kovmadı mı?
Kovdu, evet kovdu ama benim ne yapıp tekrar şirkete geri dönmem gerekiyor Ozan.
Vallahi Melih, senin şu işlerine benim aklım ermiyor. Hani iş hayatından sıkılmıştın? Kurtulmak için gün sayıyordun.
Ozan, durum bildiğin gibi değil. Diyorum ya sana, babamın beni tekrar şirkete geri alması gerekiyor. Üf, bunu da yolda bağlarım ya. Hadi çıktım ben.
Bu da başımıza iş adamı oldu. Hadi Banu ya, ara lütfen ya. Hadi ara ya. Beş dakika daha bekleyeceğim. Aramazsa ben arayacağım.
Nereye gider bu kız? Kesin Mehveş'in yanındadır. Başka nerede olacak?
Alo Meryem teyze.
Mehveş'cim, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ee, ben de iyiyim. Mehveş, Deniz yanında mı acaba?
Yok, ne oldu ki?
Sabah onu evde göremeyince biraz telaşlandım da ben de senin yanındadır diye düşünmüştüm.
Yok, hiç görmedim bugün Deniz'i. Ama merak etmeyin, arar o sizi.
Mehveş, Deniz'den bir haber alınca beni mutlaka ara, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin, görüşürüz.
Neredesin kızım? Neredesin?
Günaydın.
Ah, Deniz Hanım günaydın. Hayırdır sabahın bu saatinde?
Babamla ilgili konuşmak için geldim.
Ama dün konuşmamış mıydık? Size bildiğim her şeyi anlattım. Hem bugün işlerim çok yoğun. İnanın ki hiç vaktim yok.
Öyleyse oyalanmayalım. Bir an önce konuşmaya başlarsak fazla vaktinizi almamış olurum. Babamla ilgili tüm detayları öğrenmek istiyorum. Ne biliyorsanız.
Ama beni zor durumda bırakıyorsunuz. Neyse. Buyurun ofisime geçelim.
Anne. Anneciğim.
Ne var?
Yeni kimliğim. Mahkeme sonuçlandı. Artık adım Yiğit. Yiğit Aslan.
Yiğit. Sana doğduğunda verecektim bu ismi. Baban tutturdu rahmetli babamın ismini koyacağım diye. Kısmet bugüneymiş.
Her şey istediğin gibi artık. Ne istediysen yaptım.
Avukatla konuştun mu? Kimseye bir şey söylemesin.
Konuştum tabii. Yapıştım boğazına herifin. Ağzını açarsan dilini keserim dedim. Çok korktu.
Tabii çok korkmuştur, eminim.
Korktu tabii. Kimseye bir şey anlatamaz. Sen rahat ol.
Bana bak. İntikamımızı almazsan analık hakkımı helal etmem sana. Unutma bunu.
Bana güven annem. Onları mahvedeceğim. Artık Mehmet yok. Artık Yiğit var. Ben varım.
Ya Ozan, arama artık, bir rahat ver ya.
Ya Banu ne olur kızma. Seni görmek zorundayım. Baban nasıl? Ne oluyor? Ya böyle de olmuyor ki. Buluşsak.
Ne? Buluşmak mı?
Ben sizin evin oraları bir yere geleyim. Sen de bakkala diye çıkarsın ha?
Ya Ozan! Babamın ağzını bıçak açmıyor diyorum. Hepimiz perişanız. Şimdi ben hiçbir şey olmamış gibi seninle mi buluşacağım yani?
Ya Banu özür dilerim. Ben böyle olsun istememiştim. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Ozan sen bir şey yapma ya, ne olur. Allah aşkına sen bir şey yapma artık, olur mu?
Kahretsin.